Ağladı gardiyana sordum, daha gelen olmadı.
Ver gazı.
Sen gittin gideli güneşim hiç doğmadı ya. Takatim kalmadı, sabrım tükendi, bin derdime bin dert, kedere eklendi.
Bugün de Muhlise'yi damara bağladık.
Sadece onlar bu cumada bitti ya. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli güneşim hiç doğmadı ya.
Hocamızın psikolojisine göre araba sürüyoruz değil mi Muhlise? Hocamız atarlıysa tamam.
Gölge sosyal medya adresleri Instagram, TikTok, Facebook, Twitter nokta com Talha Bora Ege.
Hocam.
Gölge sizlerle reklamlardan sonra.
Gaz ver. Ama o da gaz verdi.
O yüzden ben de
Aynen. O gaza basınca oraya geçme ihtimalim azaldı.
Yaza Fiorino Kombi ile giriş yapın. Şimdi Fiorino Kombi Haziran ayına özel yüz yirmi üç bin dokuz yüz liradan başlayan fiyatlarla sizi bekliyor.
Benim oraya girebilmem için bunun önünde olmam gerekiyor. Kırmızı. Yavaşla. Aferin. Niye boşa aldık güzelim?
kırmızı ışık ne yapacağımız belli olmaz çünkü.
Ya duracağımız için vitesi unutmamak için, tamam mı?
Duracağımız. Şu kamyondan da karşıyı göremiyoruz.
Burada sağa geçince ışık yanıyor.
İşte sağı göremiyoruz ya.
Hayır, görüyoruz ya bak.
Ha sağ, pardon, doğru. Ters.
Aynen. Ama bir önceki ışıkta karşı geçinceydi. Burada sağa geçince.
Senden daha öncesi yok ki. Çoktan kaldırdım çatıya. Böyle bir saflık yok ki.
Çünkü aynı viteste durursak unutabiliriz. Ama boşta olunca en kötü aracımız stop etmez.
Doğru.
O yüzden boşa alarak durmak daha mantıklıdır.
Kimlerdensin, nerelerdensin, değmedim ki bas ellerine.
Yapamayanlar viteste durur. Durduktan sonra biri alabilir. Bak sen böyle gazını da veriyorsun. Hazırda bekliyoruz, ışık yanacak. Kırmızı yürüdü mü kavramayı bulacağım. Doğrusu tabii ki de gazla kalkmak da işte. Ver gazı. Ver gazı. Şu kırmızının önüne atlayabilirim. Bak o yavaş kalktı. At ikiye. Ver gazı. Acele etme.
Sinyal vermeyeyim mi?
Hayır, acele etme. Bak gördün onu.
Ha tamam.
At üçü. Ben atla dediysem evet atlama tabii, onu görelim.
Ah, tamam.
Kapat sinyali. Devam. Ver gazı. Bak, önümüz açıldı.
Evet, ki çok iyi oldu. Herkesten önce çıkınca. Dörde atayım mı? İyi mi?
At ya. Sana bütün vitesler helal. Beşinci dersin ama.
Maşallahım var. Şimdi artık dönüşe yaklaşıyorum. Kendimi sağa alayım. Ver işaretini. Baktım. Uygun. Devam et, tamam mı? Dönüşe yaklaşınca sinyalim zaten açık kalsın. Başla frenle yumuşatmaya. Yumuşat.